Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu oyunu bilenleriniz vardır arkadaşlar. Survivor. Yani şunları alıyoruz. Uzaktan bunun için artık puan almaya çalışıyoruz. Çekil.
Uzaktan ama.
Evet arkadaşlar.
Şu kapının oradan atıyoruz.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi buraya koyuyoruz arkadaşlar. Düz bir şekilde siz de görün. Her, herkes bir tane hepsini atacak. En çok puan kazanacak. İlk ben atıyorum.
Evet, abi yapıyor. Ben şuraya geçeyim.
Herkes arkadaşlar tam bu yatağın buradan atıyor.
yirmi.
Bu arada like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Abi yirmi, yirminin yanında bir tane daha puan var ya. İkisi aynı anda girdi.
Kaç aldık? Bekle, bekle. Girmeyenleri bir alalım.
beş.
elli, elli beş, elli beşe yirmi beş, yirmi beş, altmış beş, evet altmış beş.
Merhaba. Ben de sıra şimdi.
Alt, Aa, bunun ikisi böyle girmiş.
Merhaba.
yetmiş beş, seksen beş puan arkadaşlar. Ben seksen beş puan aldım arkadaşlar.
Şimdi ben de.
Şimdi Asel'de sıra. Kardeşim atıyor şimdi. sıfır, sıfır, on puan. sıfır, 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 yine sıfır. At. Son arkadaşlar. Benim şu an elli alsa bile geçemiyordu.
Aa.
Ve ben ilk puan arkadaşlar toplamda beş maç yapacağız.
Evet.
İlkini ben kazandım. Ben şu an bir sıfıra geçtim. İkinci maça geçiyoruz.
On, on maç yapalım mı?
Hayır, ikinci maça geçiyoruz.
Bekle ben şuraya geç. Başla.
Çekiyor da kameradakiler görsün. Kaç attım? otuz puan aldım arkadaşlar. yirmi otuz atmışım.
Ben de sıra.
Şimdi Asel'de sıra. Eğer arkadaşlar Asel ee, otuzun üstünde bir puan alırsa ikinci roundda o kazanmış olacak.
Arkadaşlar dua edin.
Şimdi sende sıra.
Arkadaşlar siz e, dua edin bana.
Asel atıyor. sıfır. Asel şu an var ya elliye bile atsan beni geçersin hadi. Ben tam şu ortaya falan. Hadi. sıfır. Bak şunları atsan da yenersin.
Onu atsa.
Şunu da şunu atarsan da yenersin. Hadi. Şu şase. Oraya nasıl attım ben? sıfır arkadaşlar. Tanrı dörtte sıfır.
Üç tane kaldı arkadaşlar. Şuraya gitti şuraya.
Nerede? dörtte sıfır. beşte sıfır. Hadi. altıda sıfır. yedide sıfır. Bir dakika bu saymadım bir daha.
Son hakkı. Oho, dağlara kaçtı.
İkinciyi de aldım yani.
İkinciyi de ben kazandım arkadaşlar. Şimdi üçüncü turdayız.
Arkadaşlar.
Geliyor.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Girmedik.
elli puan. yirmi beş puan. Aa! yetmiş beş puan arkadaşlar.
Yendin mi?
Şimdi sen de yapacaksın. Al. altmış beş pardon.
Ben şuradan yapayım mı?
Hayır, herkes aynı yerden abi.
Ben şuradan.
Hile, hile olmak yok abi. Herkes aynı yerden. yetmiş beş, ben altmış beşim, on puan. Biraz sert at ama kamera.
Şöyle mi?
Heh. Tamam işte böyle.
Hadi. Abi dışarıya baksana.
At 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 at.
Son iki. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, da kalp atmayı unutmayın.
At.
on puan.
Ne?
on puan. Sana on.
Arkadaşlar sadece on puan alabildi.
Şimdi
Ve bunu da ben kazandım. Son üçü mü yaptık az önce?
aynen üçüncü.
Yok, dördü yaptık herhalde.
Hayır, üç yaptık.
Şimdi dörtteyiz arkadaşlar.
Aynen. Ben şuraya geç. Oo, ikisi aynı anda girdi. Abi girmedi.
Arkadaşlar yirmi beş, e, yine altmış beş puan var. yirmi üçten yirmi beşe sokmuşum. Abim seni şu an bir elli ile bir yirmi beşe sokarsam bak şurada varmış, al.
Abi bak, hile yapmayalım. Hile yapmayalım.
Tamam.
Buradan atıyorum.
Tamam hadi. Şimdi sen sıra. Olmadı. Sıfır. Yine sıfır.
Ah, yirmiyi alsam bile bir tane de ona getirsem seni geçiyor mu?
Hadi hadi. Yok. Hadi.
Hoppa.
Sert at, sert. Ama sen ileri geliyorsun, geriye. At. Sonra abi oraya atmayı nasıl becerdim?
Atıyorum.
At. At at at. Sıfır. Ve arkadaşlar son turdayız.
Evet, son tur abim.
Artık Asel beni bile yense ben kazanıyorum. Kaybetsem de yine ben kazanıyorum.
Buraya sen söyleyeceğim.
kırk
Son oyundaydı ama ben de yapacağım tabii ben.
doksan puan aldım arkadaşlar. Bir elli bir kırk.
Şimdi ben de sıra.
doksan puanım var.
Son oyundu.
Yani arkadaşlar bu son oyunumuz. Zaten bu videoyu çektikten sonra bir başka video daha gelecek, haberiniz olsun. Bu arada zaten Asel şu an yense de kaybetse de yine ben kazanıyorum. on puan. sıfır puan. on puan var şu anda yine.
Yine on puan. yirmi puan, otuz puan. otuz oldu şu an puanı ve kazanan benim arkadaşlar.
otuz abim yani. Şimdi ne çıkacak?
Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna geldik artık. Çünkü beşte beş yaptık.
Like atmayı,
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz.
abone olmayı, kalp atmayı.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.